Canlı yayında birlikteliğimiz kaldığı yerden devam ediyor. Ekranlarını yeni açan seyircilerimiz için hemen bir hatırlatma yapalım. Yazar Nazmi Nalbant bizimle birlikte ve Mavinin Adı Ne İnsan kitabını konuşuyoruz. Gerçekten kitap herkese tavsiye edebileceğimiz bir kitap. Hermes Yayınlarından çıkmış. Zaten tüm kitapçılarda da bulabileceğinizi de hatırlatalım. Bu arada Nazmi Bey, sizin çok güzel bir blogunuz var değil mi?
Evet.
nazminalbant.blogspot.com'dan sizin orada rahatlıkla detaylı bilgilerinize de ulaşabileceklerini de söyleyelim. İkinci bir kitap da geliyor tabii. Onun da müjdesini vermiş olalım hemen.
Evet.
Çünkü bu kitapta siz ilk önce evreni anlatmışsınız. Tabii ki kişi bu bilgilere mutlaka sahip olması gerekiyor. Onun haricinde dinler, Tanrı anlayışından bahsetmiş, tasavvuftan, sevgiden, hoşgörüden bahsetmişsiniz. Son dönem bölümlerine doğru, hatta şimdi bu bölümümüzde de çakralar, onun haricinde kişinin biraz daha uygulamalı yapabileceği bilgiler var.
Hı hı, hı hı, hı hı.
Ama ikinci kitap daha ağırlıklı, uygulama ağırlıklı, daha güncel, daha popüler olacak değil mi?
Evet, evet, çok doğru. Şimdi birinci aslında ilk kitabım çok da kalın olmasını da istemedim.
Evet.
Hem okuma kolaylığı olsun diye.
Tabii.
Belki şu anda ilk kitabım 300 sayfa, belki 600 sayfalık bir kitap olacaktı. O nedenle bazı konuları ayırdım, birbirleriyle ilgili olanları birinci kitaba. Ki biraz önce sizin de söylediğiniz gibi işte evrenden başlayarak inanç sistemleri, dinler, işte ezoterizm, hoşgörü, tasavvuf, kişisel gelişimle ilgili uygulamalar var.
Evet. Evet. Evet.
Ondan ikinci kitaba da daha çok popüler günlük konular.
Evet.
Yani işte kuantum, koçluk, belki beslenme, hastalık taraflarıyla da ilgili yazılar koymayı düşünüyorum.
Evet. Evet.
Onun da birçoğu hazır.
Bakalım.
İnşallah belki bir yıla yakın bir zamanda o da piyasada olacak diyorum.
Ne güzel. Evet, tabii bu kadar eğitimler, bu kadar uygulamalar, danışanlar, tabii ki bu bilgi birikimini bir ikinci kitapta da aktarmak gerekiyor değil mi?
Evet. Evet. Bir şey daha ilave etmek istiyorum.
Tabii.
Aslında bu kitapta 26 tane farklı bölüm var.
Evet, bölüm var. Bölüm bölüm ayırmışsınız.
Aslında bu kitap bir yerde komprime edilmiş hali diyelim birçok konunun.
Evet. Tabii.
Yani okuyucu ilgi duyduğu bir alanla ilgili olarak araştırma yapıp çok daha
Evet.
fazla sayıda kitaba o alanla ilgili ulaşabilir. Yani ben o alanı özet olarak veriyorum, vermeye çalıştım.
Evet.
Birçok konunun içinde olduğu bir kitap.
Kesinlikle.
Aslında her konu bir ayrı bir kitap, hatta kitaplar konusu
Tabii. Evet, biraz önce de özellikle belirtmiştik, değil mi?
demek de mümkün. Evet.
Tek tek bölümlere ayırmışsınız. Siz biraz özü şeklinde bize vermişsiniz tabii konular ama ayrı ayrı kitaplarda olabilir.
Aynen öyle, evet.
Bu arada en arka sayfada bu kitap benim ölmeden önce yapmayı hedeflediğim 100 şeyin 7. sırasındaydı demişsiniz. İçinde 57 yıllık bir yolculuğun imbiliğinden, ay konuşamadım,
İmbiğinden, evet.
Sözülen bilgi, deneyimler ve pratikler var. Yani bir bakıma kendi penceremden görünen manzara var demişsiniz. Tabii çok uzun bu yazı. Ben sadece şöyle bölüm bölüm alıyorum ve bazı kitaplar vardır demişsiniz. İnsana hak ettiği katkının maksimumunu verirler. Birer hediyedir bunlar diye bahsetmişsiniz. Bu kitapta öyle. Tabii farklı farklı bölümler, farklı farklı konular, kişinin tabii kendi kişisel gelişim yolculuğu herkeste farklı oluyor. Tabii siz bu kadar eğitim aldınız.
Hı hı.
Aynı zamanda şu anda danışanlarınız var. Birçok baktığımız zaman artık yaşam koçluğu dediğimiz zaman kendi çapında bölümlere ayrılmış ve bu konuda bu kadar eğitim alınacak yerler varken, bu kadar baktığımızda alternatif çokken sizin bu yolculuğu yapmış bir insan olarak, bir kişi olarak sevgili seyircilerimize bu konuda neler tavsiye edersiniz?
Güzel bir soru. Ben profesyonel yöneticiliğe en son çalıştığım firmada genel müdür olarak çalışırken noktayı koymaya karar verdim ve ondan sonra oturup o ana kadar benim elimde neler var diye baktığımda koçluk yapmaya karar verdim, araştırdım ve bunun için de eğitim aldım tabii ki, araştırdım piyasadan bu işi en iyi, bu eğitimi en iyi verebilecek bir eğitim kurumundan ID International Coaching'ten eğitim aldım.
Evet. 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 Evet.
Uzun süren bir eğitim oldu. İyi ki de almışım. Çünkü koçluk bana çok uygun.
Evet.
Yani insanlara da dokunmak istiyorum bir taraftan. Bilgilerimi iletmek istiyorum, paylaşmak istiyorum, aktarmak istiyorum.
Tabii. Aktarmak istiyorsunuz.
Yani bende kalmamalı.
Tabii.
Böyle düşünüyorum. Paylaşma hepimiz için geçerli bu.
Tabii ki.
Bilgiyi ve bildiklerimizi ve deneyimlerimizi paylaşmamız lazım. Bilgi de paylaşarak daha büyüyebilir.
Evet.
Bilmenin de sonu yok. Bir taraftan da baktığımızda bildikçe ne kadar bilmediğimizin de farkına varıyoruz. Bir okyanus.
Evet.
Koçluk çok güzel bir alan ama ülkemizde her alanda olduğu gibi onda da şu anda bir piyasaya baktığımızda bir hem dalgalanma var hem bazıları yanlış anlıyor.
Evet.
Yanlış anlaşılması için uğraşanlar da var, yanlış örnekler de var. Ama bana göre herkesin koça ihtiyacı var.
Değil mi?
Hatta koçların bile.
Koçların bile, değil mi?
Koçluk tabiri belki izleyicilerin arasında hatırlayanlar olacak. Biz bir tarihlerde White Shadow diye bir Beyaz Gölge diye bir film vardı, dizi.
Evet.
Bizim insanımız koçluğu bu diziyle tanıdı.
Tanıdı.
Herkesin koçluğa ihtiyacı var. Yani koçluğu çok kısa olarak şöyle tanımlamak belki mümkün.
Bulunduğunuz yerden hedeflediğiniz noktaya
Yere. Hı hı.
planlı, programlı bir şekilde yapılan bir yolculuk.
Kısmen.
Yani koç bu yolculukta sizin yanınızda oluyor.
Evet.
Aslında çözümleri insan kendi buluyor. Kendi hedeflerine kendi karar veriyor yine.
Doğru, değil mi?
Koçluk, danışmanlık veya mentörlükten farklı bir şey. Koç şunu yapacaksın hiçbir zaman demiyor.
Kesinlikle. Demiyor.
Koçla danışanı yan yana yürüyor. Danışanın aşamadığı noktalarda yine kendisinin o problemi aşmasını ve hedeflerine ulaşmasını sağlıyor koç.
Çözmesini sağlıyor. Evet.
Koçun görevi bu. Tabii ki koçluk uluslararası bir kavram ve koçlar olarak da şu anda çok mutluyuz.
Tabii ki.
Koçluk artık ülkemizde bir meslek oldu.
Evet, meslek haline geldi.
Geçtiğimiz aylarda meslek komitesi koçluğu meslek olarak ilan etti.
Değildi. İlan et.
İnşallah bundan sonra daha iyi olacak. Koçluğun da çünkü ilkeleri var, uluslararası ilkeleri var.
Tabii ki. Tabii ki.
Etik bir meslek aynı zamanda.
Doğru.
Çünkü bir danışanla koç arasında uyum çok önemli.
Evet.
Güven çok önemli.
Evet.
Bunlar ne derece başarılırsa koçluk sürecinde de o kadar güzel adımlar atılabiliyor.
Atılır. Evet, şimdi süremizi daha verimli kullanmak adına şöyle biraz daha hızlanalım diyorum. Şimdi tabii kitabı tekrar geçeceğim. Kitapta çok güzel bölümler var. Ama onun öncesinde kişilerin şu anda pek çok kişinin belki televizyon karşısında oturan kişilerin motivasyonu azalmış olabilir, enerjisi düşmüş olabilir. Belki bir haber aldı. Biraz kişilerin özellikle motivasyonunu, o enerji düşüklüğünü biraz da olsa yukarı çekecek bir takım egzersizler göstereceğiz.
Hı hı.
Özellikle bir tanesini sevgili seyircilerimiz de şu anda rahatlıkla ekran karşısında yapabilirler.
Evet.
Hemen o egzersizlerimize geçelim mi? Özellikle motivasyon düşüklüğünde, enerji düşüklüğünde biyolojik olarak siz noktalara dokunarak değil mi?
Tabii. Nasıl arzu ederseniz. Tamam.
O an enerjimizi biraz daha bir üst aşamaya taşıyabiliyoruz sanırım.
Hı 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 hı. Evet.
Nasıl yapacağız bunu?
Peki ben çok kısaca paylaşmak istiyorum. Aslında bu 1-2 dakika süren bu çok kısa tekniği hayatımızın her alanında bir toplantı öncesinde, bir enerjimiz düştüğünde, bunun gibi alanlarda hemen bir dakikada kendi kendimize yapabileceğimiz bir egzersiz bu.
Tabii ki. Evet. Evet. Evet.
Biyolojik aktif noktalar bunun adı.
Hı hı.
Yani ben kısaca BAN diyorum bu egzersizin adına.
Evet.
Ve bu bir aktif nokta, biyolojik noktalarımızı harekete geçiriyor.
Evet.
Başka bir ifadeyle bu akupunktur noktalarını uyarı yaparak enerjimizi çok kısa zamanda yükseltmemize neden oluyor.
Evet.
Bunu ben herkesin uygulamasını tavsiye ediyorum şahsen.
Tavsiye ediyorsunuz. Şu kısımda herhalde.
Ayağa kalkabilir miyim veya oturarak mı?
Ayağa da kalkabilirsiniz, oturarak da gösterebilirsiniz.
Ve oturarak da gösterebilirim.
Siz bilirsiniz.
Şimdi bu biyolojik aktif noktalar egzersizinde ellerimizin orta parmaklarını kullanıyoruz.
Evet. Evet.
Önce üçüncü göz dediğimiz alın çakramız, yani başka bir ifadeyle oraya bastırıyoruz. Yalnız parmaklarımızı Çok iyi bastırmamız lazım. Bu egzersizin özelliği.
Evet.
Böyle çok hafif değil de iyice bastırmalıyız. Ve bütün egzersiz boyunca dairesel olarak hareket edecek parmaklarımız.
Evet.
Ben göstermeye başlıyorum. Önce üçüncü gözümüzden başlıyoruz.
Evet.
Ve üçüncü gözümüz şurada bütün noktalarda bir çukurluk vardır.
Evet.
Oradan da bu doğru noktayı bulabilirsiniz diyorum izleyicilerimize.
Tabii.
Doğru noktayı bulduk. İki parmağımızla bastırıyoruz. Soldan sağa doğru çeviriyoruz. Bu sizin vaktinize bağlı olarak 5, 10, 15 sayı size bağlı.
Evet. Evet.
Soldan sağa, daha sonra da sağdan sola çeviriyoruz. Ve bu arada bu egzersizi yaparken olmazsa olmaz gülümsüyoruz.
Evet, gülümsüyoruz.
Gülümseyerek yapmak çok önemli. Efendim ikinci nokta burnumuzun iki yanına bastırıyoruz. Tabii ağzımızı açmayı unutmuyoruz <laughs> nefes almak için. Evet, yine soldan sağa ve sağdan sola. Sayısı size bağlı. Üçüncü noktamız, bakın şurada çenemizin üstünde, alt dudağımızın altında yine bir noktamız var. Orayı buluyoruz ve iki elimizin orta parmağıyla yine bastırarak soldan sağa dairesel olarak ve sağdan sola dairesel olarak çeviriyoruz. Ondan sonra bakın tekrar başka bir noktamız. Kaşlarımızın kenarında biraz dışa doğru o noktayı buluyoruz. Çukurluğu. Parmaklarımızı oraya bastırıyoruz ve yine her iki parmağımızı her iki taraftan dairesel olarak sağdan sola ve soldan sağa ters yöne çeviriyoruz. Ondan sonra başka bir noktamız, biyolojik aktif noktamız.
Evet.
Bakın kulağımızın şu noktası, hemen kulak ortasında bir noktadır. Oraya yine çok kuvvetli bastırıyoruz, yine çeviriyoruz. Sağdan sola 5-10 sefer ve soldan sağa doğru çeviriyoruz.
Evet.
Daha sonra bunu ayağa kalkarak göstermem mümkün müsaadenizle.
Tabii ki, tabii ki buyurun.
Yine kafatasımızın altında ve her iki tarafta yine bu yumuşak çukur noktalarımız vardır. Ellerimizin yani dört parmağımızla bu noktalara bastırıyoruz. Yine soldan sağa ve sağdan sola aynı şekilde. Sayısı size bağlı. 5, 10 üst limiti yok. Yine kafatasımızın altında boynumuzla üst kısmında birleştiği yuvarlak bir çukur noktamız var. Burayı buluyoruz ve yine sağ elimizin orta parmağıyla soldan sağa Bastırarak diğer elimizin orta parmağıyla da yine sağdan sola bastırarak çeviriyoruz.
Evet, hazır ayaktayken bir de evet var mı?
Bir iki tane daha kaldı. Çok özür dilerim. Var bir iki tane.
Evet, yine motivasyonla ilgili.
Daha sonra kulaklarımıza geliyoruz. Kulaklarımız çok önemli. Akupunktur noktalarımız var.
Doğru.
Ve kulak memelerimizden tutuyoruz. Aşağı doğru çekiyoruz. Korkmayın. Hızlı asılın. Bir şey olmuyor.
Şöyle.
Bana senelerdir bir şey olmadı. Aşağı doğru çekiyoruz.
<laughs> Evet.
Bu sefer ortasından tutup kulaklarımızın kepçesinden geriye doğru asılıyoruz.
Ortasından.
3, 5, 8, 10 sayısı size bağlı.
Sayısı değişiyor.
Üst taraftan tutuyoruz. Yukarıya doğru asılıyoruz bu sefer. Ondan sonra yine ellerimizle kepçeden tutup öne doğru hızlı bir şekilde ve iyice kulaklarımızı hareket ettirerek kepçesine öne doğru dairesel olarak ve geriye doğru dairesel olarak ve ban yani biyolojik aktif noktaların son noktası da ellerimizi ovuşturuyoruz.
Ters. Evet. Eller.
İyice ısınıyor ellerimiz. Ondan sonra kulağımıza kapatıyoruz ve kulağımıza kapatılmış olarak öne doğru şu şekilde ve geriye doğru.
Sanırım kendimize geldik. <laughs> Geriye doğru.
Ve egzersizimizi, bu kısa egzersizimizi bu şekilde tamamlamış oluyoruz.
Bu egzersizleri siz her gün yapıyor musunuz peki?
Ben her sabah bir rutinim oldu düzenli olarak.
Her sabah, ne güzel.
Sabah 45 dakika kadar sahilde yürüyorum.
Evet.
Bostancı sahilinde.
Ne kadar güzel.
Yürüyüş sonunda veya yürüyüşün ortasında uygun bir yerde duruyorum.
Evet.
Bu biyolojik aktif noktaları, arkasından da omurga eklem egzersizleri yapıyorum.
Onları da gösterelim mi? Omurga eklem egzersizleri de çok önemli.
Tabii.
Çünkü ileriki yaşlarda hep ciddi anlamda kişilerde eklemlerde problemler görüyoruz. Bunu da yine her gün bu egzersizleri de yapabilirler.
Kesinlikle.
Şimdi kendimize geldik, bir şöyle bir enerjimiz geldi, yükseldi.
Hı hı. Enerjimiz yükseldi.
Omurga eklem egzersizlerine nasıl başlıyoruz?
Evet.
Onları da hemen.
Algılarımız açıldı.
Evet.
Bunun için de ayağa kalkmam gerekiyor izninizle.
Tabii ki. Buyurun.
İnsan sağlığı birçok şeye bağlı ama bir tanesi de omurgamız ve eklemlerimizle de alakalı.
Evet. Doğru. Tabii ki.
Doğru orantılı sağlığımız.
Tabii ki.
Bunu da her gün, her sabah veya günün uygun bir vaktinde, çok fazla vakit almıyor.
Evet.
3-4 dakikayı en fazla buluyor.
Evet.
Tepeden tırnağa bütün eklem yerlerimizi çalıştırıyor bu hareketler.
Evet.
Önce ellerimizden başlıyoruz. Şu şekilde içeriye doğru. Yine bunlar sizin zamanınıza bağlı olarak sayısı size bağlı.
Evet.
5, 10, 20 olabilir.
Evet.
Aynı şekilde dışarıya çeviriyoruz. Bakın şu kaslarımız çalışıyor. Sonra şu şekilde ellerimizi, kollarımızı yere paralel tutuyoruz. Ellerimizi bileklerimizden içeriye doğru büküyoruz.
Evet.
Bir süre böyle tutuyoruz. Tamam, birlikte yapalım.
Evet.
Bu arada kaslarımızın çalıştığını görmemiz lazım. Yani hissetmemiz lazım.
Evet.
Bu sefer dışarıya doğru aynı hareketi yapıyoruz.
Dışarıya doğru.
Daha sonra sanki avuç içlerimizde bir şeyi kendimize doğru itiyormuşçasına kendimize doğru avuç içlerini çekiyoruz. Burada bütün hareketlerde tabii kaslarımızın çalışıp çalışmadığına bakmamız lazım.
Tabii. Tabii bunların hepsinde tabii ki ilk önce elle başlıyoruz. Tüm vücutta devam edeceğiz değil mi? Hı hı.
Bileklerle devam ediyoruz.
Evet. Şu şekilde.
Şimdi evet şu anda şu şekilde.
Ellerdeyiz hala.
Sonra yumruk yapıyoruz iki elimizde ve bileklerden çeviriyoruz dairesel olarak.
Evet. Çeviriyoruz. Şöyle.
İçeriden dışarıya doğru, daha sonra dışarıdan içeriye doğru.
Dışarıdan içeriye doğru.
Yine hep söylüyorum bu sayıları tamamen egzersizi yapan kişiye bağlı.
Evet. Bize bak. Tabii biz sayıları kişiler artırabilir.
Evet.
Biz zamandan tasarruf etmek için hızlı hızlı gidelim.
Ben çok kısa tutuyorum zamandan tasarruf.
Evet. <laughs>
Daha sonra şimdi bilekleri çalıştırdık.
Evet.
Şimdi dirseklere, kollara geliyoruz.
Evet. Kol bölümünü.
Bakın şuradan itibaren içeriye doğru
Evet. Ve dışarıya doğru.
ve dışarıya doğru çalıştırıyoruz. Tabi bunlar benim aldığım eğitimlerin bir tanesine, yani Norbekov eğitimlerindeki öğrendiğim tekniklerdi.
Tabii. Hı hı. Evet.
Ben bu teknikleri de herkese de tavsiye ediyorum bu arada.
Ne güzel. Ne güzel bizlerle paylaşmanız.
Daha sonra bütün kolları çalıştırmaya geliyor.
Kollar.
Bakın bu şekilde önden arkaya doğru, arkadan öne.
Veya arkadan öne doğru.
Şimdi de önden arkaya doğru aynen bu şekilde büyük daireler çizerek yapıyoruz.
Evet.
Sonra ellerimizi kaldırıyoruz. Yukarıdan sanki ağaçtan meyveyi toplayacakmış gibi.
Evet, şöyle.
Yani vücudumuz gerilmesi lazım bu şekilde diyoruz.
Hı hı. Şu şekilde.
Sonra omuzlara geliyor. Dairesel olarak arkadan öne, tam tersine. Hep simetrik hareketler gördüğünüz gibi.
Önden Evet, tabii.
Bu sefer önden arkaya. Sonra iki omuzumuzu sanki birleştirecekmiş gibi omuzlarımızı şöyle yapıyoruz.
Evet.
Ve bir süre böyle duruyoruz.
Evet.
Daha sonra tam tersine bu sefer omuzları arkadan birleştirecekmiş gibi bu şekilde yapıyoruz. Şöyle göstereyim.
Evet.
Bakın bütün hep bu omuz bölgesi de çalıştı. Sonra başımızı öne eğiyoruz. Yaklaşık 45 derecelik açılarla sağa doğru çeviriyoruz. Sağa ve sola. Sonra kafamızı boynumuzdan biraz yan tutup bu şekilde. Yani şuradaki kasları çalıştırıyoruz. Bir süre böyle duruyoruz. Daha sonra böyle duruyoruz ama önce yere bakarak duruyoruz. Sonra kaldırıyoruz. Tam karşıya bakarken kafamızı çeviriyoruz. Sağa, sonra sola, sonra yukarıya kaldırıp kafamızı yine sağa ve sola diye devam ediyor. Daha sonra ayaklara geçiyoruz bu sefer.
Evet. Hı hı.
Ayaklarda da önce ayak bileklerimizi bu şekilde çalıştırıyoruz. Tamamen geriyoruz. Ayağımızın ucunu yere doğru bu şekilde eğiyoruz ve şuradaki kasları zorluyoruz.
Evet.
Daha sonra tam tersine ayak ucumuz sanki ayağımıza bitiş çekmiş gibi tersine çeviriyoruz. Daha sonra yine ayak bileğinden sol tarafa içe, daha sonra dışa çeviriyoruz ve diğer ayakla yapıyoruz bunları da.
Evet.
Ben süreyi kısaltmak için diğer ayağı yapmıyorum.
Çok az bir vaktimiz kaldı zaten.
Ve bilekten çeviriyoruz. Daha sonra dirsekten çeviriyoruz. Sağa ve sola. Daha sonra kalçadan çeviriyoruz şu şekilde.
Evet.
Ondan sonra da en son bu hareketlerimizi penguen, meşhur olan son zamanlarda bir hayvanımız var, çok sevdiğimiz.
Evet.
Penguen yürüyüşü veya Laurel Hardy yürüyüşü de denir buna.
Evet.
Elimize belimize koyup sağa sola. İkinci hareketi ayak parmaklarının ucunda yükseliyoruz. Yine bu şekilde yürüyoruz. Sonra topukların üzerinde yükseliyoruz. Bu şekilde yürüyoruz. Sonra ayaklarımızı şu şekilde iç kısımlarını kaldırıyoruz. Yürüyoruz. Sonra içe basıp dışlarını kaldırıyoruz, yürüyoruz. Daha sonra ayaklarımızı içeriye doğru mümkün mertebe içeriye doğru böyle paytak paytak yürüyoruz yine.
Evet.
Sonra da dışarıya doğru çevirip aynen böyle Laurel Hardy gibi bu omurga eklem egzersizlerimizi de tamamlıyoruz.
Evet. Bu şekilde tamamlıyoruz.
Evet.
Evet, ilk başta tabii ki seyircilerimizle paylaştığımızda motivasyon düşüklüğünde, enerji düşüklüğünde enerjinizin yerine gelmesi için çok rahatlıkla her gün yapabileceğiniz egzersizler bunlar. Çok az bir zamanımız kaldı.
Evet.
Sadece 2 dakikamız kaldı. Ama kitabın çok önemli bir bölümü var.
Öyle mi? Ne çabuk bitti.
Daha tabii bahsedecek çok bölümleri vardı. Çakralar vardı. Özellikle ben o kısma değinmek istiyordum ama sevgili seyircilerimiz zaten aldıkları takdirde okuyabilecekler bu bölümü de.
Evet.
Onun haricinde en önemli bölümü biraz şöyle son bir dakika da olsa bir değinelim diyorum. Kendini gerçekleştirmiş insan modeli diye bir bölüm var kitapta. Hatta şöyle bir siz adam gibi adam olmuş insanın özelliklerini sıralamışsınız burada.
Evet, evet.
Birkaç tanesini şöyle hemen bir okumak istiyorum. Hastalık hastası değildirler demişsiniz mesela.
Lütfen.
Dürüsttürler, yalan söylemezler, olayları çarpıtmazlar. İlk birinci madde benim şöyle hemen dikkatimi çekti. Bu insanlar yaşamın her yönünü severler. Şikayet etmekle ya da olayların daha değişik olmasını istemekle vakit kaybetmezler demişsiniz. Bağımsızlıklarına çok düşkündürler demişsiniz. Onay aramak gereksinimleri yoktur. Övgü ve ödül talep etmezler. Bu tabii tam şöyle bakıyorum hemen 33 maddeden oluşuyor. Tabii bunlar daha da fazlalaşabilir.
Birkaç tanesi. Evet. Tabii.
Bu bölümden biraz bahsedelim. Çok güzel bir bölüm gerçekten. Kendini gerçekleştirmiş insan modeli. Acaba kaçımız kendimizi tanıyoruz? Kaçımız kendi hayattan beklentilerimizi bilebiliyoruz?
Evet.
O kişisel gelişim yolculuğunda kendini tanıyan kişi o kadar az ki bakıyorsunuz yaş kaç yaşına gelmiş hala kendini tanıyamamış olan insanlar var. Bu maddeleri nasıl oluşturdunuz?
Evet.
Şimdi kişisel gelişim dediniz tabii çok popüler bir konu.
Evet.
Aslında burada nereden başlayıp nerede bittiği özellikle günümüzde de biraz tartışılan bir konu.
Evet.
Aslında biz kendimizi tanımak işin özü.
Evet.
Hatta kutsal kitabımızda da var. Kendini bilen Rabbini bilir veya nefsini bilen Rabbini bilir der.
Evet. Doğru.
Önce bizim kendimizi tanımamız lazım. İşte kişisel gelişim yolculuğu tamamen bizim kendimizi tanıma yolculuğumuz bu.
Tabii.
Bu da doğuştan hani mezara kadar süren bir yolculuk, bir süreç.
Kesinlikle.
Dedim konuşmamın bir bölümünde de. Hakikaten bu bir yolculuk. Burada bir durak yok. Seyahat devam ediyor.
Evet.
Tabii bu alanda o kadar çeşitli yöntemler, eğitimler var ki,
Evet.
tabii kişi kendine uygun, kendini geliştirecek yolları, yöntemleri, sistemleri arayıp bulması lazım. Bu çok önemli.
Hı hı.
Çünkü bu yolculukta kaybolanlar da var. Yani böyle bir risk de var.
Evet.
O nedenle sorgulamak çok önemli. Kişinin kendine dönüp bakması çok önemli.
Tabii.
Bazen kişi kendini değerlendiremiyor. Mesela kişinin çevresi onu nasıl değerlendiriyor?
Doğru.
Bu çok önemli. Bu feedbackleri kişinin çevresinden alması lazım.
Kesinlikle.
Eşinden, kardeşinden, yakınından, arkadaşından, dostundan, hocasından, öğrencisinden bunları almamız lazım.
Doğru. Evet.
İşte ben kişinin kendini objektif olarak nerede olduğunu daha iyi tanımasını böyle
Evet. Soru cevap şeklinde değil mi?
maddeler koydum. Bunu okuduğunda kişi kendi kendine not verebilir ve nerede olduğunu bilebilir.
Evet. Evet.
Tabii dedim ya, bu bir yolculuk.
Kesinlikle çok güzel olmuş. Kitabın en sonunda çok güzel bir bölüm olmuş gerçekten de.
Evet, bu şekilde kişi nerede olduğunu buradaki sorulara, buradaki maddelere bakarak daha objektif ve net olarak tanımlayabilir, bulabilir diyorum kendimce.
Kesinlikle. Evet, süremizin sonuna geldik. Hatta açtık bile. Çok teşekkür ediyorum yazar Nazmi Nalbant. Bu arada yaşam amacını gerçekleştirmesi dileğiyle demişsiniz.
Evet.
Çok teşekkürler. İmzalamışsınız kitabınızı da. Ben de zevkle okuyacağım.
Evet.
Herkese de tavsiye ediyorum. Mavinin Adı Ne İnsan? Evet. Özellikle kişisel gelişime meraklı kişilerin mutlaka ki okuması gereken bir kitap diyebilirim. Zaten tüm kitapçılarda da temin edebiliyorsunuz. Ayrıca nazminalbantblogspot.com'dan Nazmi Bey'e ulaşabilirsiniz. Son olarak neler söylemek istersiniz sizi izleyen sevgili seyircilerimize?
Ben program için, davetiniz için önce size çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
Barış TV'ye çok teşekkür ediyorum bu imkanı verdiğiniz için. Ben okumak, araştırmak çok önemli. Sorgulamak çok önemli diye düşünüyorum.
Evet.
İzleyenlere, dinleyenlere yaşamı sorgulamalarını, kendilerini aramalarını, kendilerini keşfetmelerini Doğru bir şey olduğunu ve doğru yolun bu olduğunu söylüyorum. Kendimizi çözmemiz lazım, kendimizi anlamamız lazım, kendimizi sevmemiz lazım ki öncelikle ki başkalarını sevebilelim.
Evet, doğru. Kesinlikle. Kitapta da söylediğiniz gibi.
Bu bir yolculuk tabii ki ama bu yolculuğa bir yerden de başlamamız lazım.
Başlamak gerek.
Bu yolculuğun yaşı da yok.
Doğru.
Son noktaya kadar, son nefesimize kadar da yapabileceğimiz bir yolculuk diyorum.
Evet, belki bu kitabı okuyarak ilk başlangıcı yapabilirler alarak bu kitabı.
Evet.
Sevgili seyircilerimiz de kişisel gelişim yolculuğunda bir adım atabilirler. Çok teşekkür ediyorum verdiğiniz bu güzel bilgiler için.
Ben teşekkür ederim Meltem Hanım.
Yayında yapımında emeği geçen arkadaşlarıma da çok teşekkür ediyorum. Sürçülisan ettiysek affola. Bir başka programda görüşünceye dek hoşça kalın.